Herkese merhaba. Bugün Alexia'dan bahsedeceğiz. Yani bize sokak sanatını göstermesi için sadık dostlarının cesaret vermesiyle Talent Show'umuza katılmaya karar veren yeni yarışmacımızdan.
Alexia bir harika. Alexia bir harika.
Sağ olun. <laughs> Az önce Alexia ile özel bir röportaj ayarladığımız bilgisini aldım. Söylesene Alexia, şehrine bu kadar neşe ve renk kattıktan sonra Talent Show'a katılmaktan memnun musun? Tamam. Kesinlikle çok bilgece konuşuyorsun. Evet. Stüdyoya dönüyoruz.
Merhaba, biz en havalı, en güzel tüylü evcilleriz ve birlikte maceralara atılıyoruz. VIP Pets, VIP Pets, dostlar, VIP Pets. Durdurulamaz, biz hep birlikteyiz. Hadi gidelim. I love VIP Pets.
Sokak sanatı kraliçesi.
Alexia, hiç gerilmiyor musun? Aramızda Talent Show'a katılan ilk sen olacaksın sonuçta.
Gerilmek mi? O kadar önemli bir şey değil.
JB'ye selamımı iletip fotoğrafını istemeyi unutma. O tam bir kuçu.
Hey, biraz dikkat et.
Güven bana. Yeni sokak sanatı modelimle saçların süper havalı olacak. İnanılmaz muhteşem görüneceksin, tıpkı Madame Lapa gibi. Ah, ne felaket ama.
Arkadaşım, herkesin söylememem gerektiğini söylediği bir şeyi sana söylemem gerekiyor.
Söyleme o zaman.
Pekala, tamam. Söyleyeceğim. Dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda sen vardın. Mutluluk içinde resim yapıyordun ama bir anda kocaman karanlık bir bulut belirdi.
Stella, sana bir şey söyleme demiştik. Onu korkutmak mı istiyorsun?
<laughs> Endişelenmeyin. Bu beni hiç korkutmadı. Yavru köpekliğimden beri sokak sanatı yapıyorum. Hiçbir şey beni durduramaz. Doğru söyledin. Yaşa Alexia.
Yaşasın!
İnancınız için teşekkürler.
Ay, umarım kötü bir şey olmaz. Günaydın Glam City. İşte Glam City'de neyin moda olduğunu belirleyen dünyanın en meşhur talent show'u başlıyor. Şu sahneye bakın, muhteşem değil mi? Ama meşhur jürimizi de unutmamamız gerekiyor. Onlar dünyanın en havalı köpekleri. İşte genç pop sansasyonu JB.
Herkese merhaba. Nasılsınız bakalım? Yarışma için hazır mısınız?
Kelly Cherry, buraların en komik ve en havalı divası.
Sizi seviyorum takipçilerim. Öpücükler.
Ve tabii ki çok tutkulu ve haşin Savannah. Sakın ona bulaşmayın.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Elbette son olarak Samira, Latin süpernovamız. Hiçbir köpek onun gibi dans edemez.
Ritimlerim asla yalan söylemez.
Ve şimdi hanımlar beyler, sokak sanatının kraliçesi olan Alexia'ya kocaman bir alkış alalım.
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim.
Dün gece bir rüya gördüm. Mutluluk içinde resim yapıyordun ama bir anda kocaman karanlık bir bulut belirdi.
Süre doldu. Sanırım Alexia gökkuşağı spreyini evde unutmuş. <laughs> Peki bakalım jürimiz buna ne diyecek?
Bilemiyorum. Ben Alexia'nın tarzını çok farklı buldum. Bence bu biraz karanlık.
Aslında ben tüm bu karanlığın içinde biraz ışık görebiliyorum sanki.
Evet, çok havalı.
Sana katılıyorum Savana. Ben sanatçının kendi otantik tarzını görmek isterim. Bir sonraki tura kaldın. Sen ne dersin?
Evet, ben de evet diyorum.
Harika. Hadi Alexia, finale çıkmayı başardın.
Evet ama çok gergindim. Tek görebildiğim karanlık bulutlardı.
Aa, zavallı şey. Gördün mü Stella? Ona gördüğün rüyadan bahsetmemeliydin.
Ben sadece...
Batıl inançlara inanmayı bırakman gerekiyor.
Doğru Alexia. Önemli olan tek şey senin yeteneğin. Sen bir VIP petsin.
Olamaz. Deliler gibi yağmur yağıyor. Belki de Stella'nın rüyası bunu anlatmaya çalışıyordu.
Belki.
Merak etmeyin kızlar. Burada önemli olan Alexia'nın finale çıkmış olması. Şimdi ona öyle harika bir model yapacağız ki hem ilham verecek hem de parlak ve canlı tarzına geri getirecek renkli bir şey olacak. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Eğer öyle diyorsanız.
Ha? Burada ne oldu? Burada her şey çok karışık ama renkli. Ah! Ah, aklıma bir fikir geldi. Güven bana.
Street Art Style.
Alexia, çok özür dilerim. Bir anda fırtınanın çıkıp sokak eserini bozmasını istememiştim.
Özür dileyeceğin bir şey yok.
Kafam karıştı. Daha önce gerçekleşen tek bir rüyam bile olmamıştı. Sanırım sezgilerim çok güçlü ama bu geleceği görebildiğim anlamına gelmez.
Stella, sen fark etmiyorsun ama asıl gücün çok iyi bir arkadaş olman. Her ne kadar bazen yanılsan da hep yardım etmek istiyorsun. Arkadaş olduğumuz sürece sihre gerek yok. Biz VIP petleriz.
Alexia, teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir arkadaşsın.
Her zaman birlikteyiz.
VIP pet olmak harika bir şey. <laughs> Ve şimdi final turumuzda sahneye sokak sanatçımız çıkıyor sayın seyirciler. Alexia!
Bunu arkadaşlığa ithaf etmek istiyorum. Yani gerçek sihre.
Olağanüstü.
Çok havalı.
Demek gerçek Alexia tarzı buymuş.
Buna bayıldım.
Tebrik ederiz Alexia. Sen her zaman bir sanatçıydın ama artık bir süper yıldız.
Kızlar, hadi bu özel anı pasta yiyerek kutlayalım. Bunu senin için özel olarak yaptım.
Yani bu karanlık bulut. Bayıldım. <laughs>
Hey, dikkat et. Yarın yoga dersim var.
Şimdi Alexia'nın sokak sanatı kadar güzel bir saç modeli deneyeceğim.
Color Boost eşsiz görünüyor amca.
Bunu görmemiz gerekiyor.
Hayır, istemiyorum işte. Ah, beni rahat bırak.
Sakın benimle konuşmayın. Fena ilham geldi.
Vay, sonsuza dek böyle kalsın.
Amca, bu Color Boost fikri aslında bana aitti. Benim fikrimi çaldın sen.
Hayır, çalmadım. Yani belki birazcık, sadece azıcık. Tamam, çaldım.
<laughs> Hey, belki de bu model bize de yakışabilir.
<laughs>
I love VIP Pets.
Tek ayakla üçlü dönüş. Hop. Şimdi de mükemmel bir ters takla. Aa, bu da nedir? Talent Show. Sanırım buz pateni yarışmalarına dönmek için iyi bir fırsat olabilir bu.
Merhaba, biz en havalı, en güzel tüylü evcilleriz ve birlikte maceralara atılıyoruz. VIP Pets, VIP Pets, dostlar, VIP Pets. Durdurulamaz biz hep birlikteyiz. Hadi gidelim. I love VIP Pets.
Buz pateni yeteneği.
Bakalım. Odaklan. Buz.
Buzda ne yapacaksın?
Sadece şey düşünüyordum. Buzdan ilham aldığımız bir saç modeli yaratmak harika olabilirdi bence.
Düşüncesi bile üşüttü. Neyse amca, biz Talent Show'a gidiyoruz. Geç kalma, tamam mı?
Kuru buz mu yoksa yaş buz mu?
Şimdi de en sevdiğimiz sunucumuz geliyor. Wanda!
Merhaba ve hoş geldiniz Glam City'nin köpekleri. Bugünkü gösteriye hazır mısınız?
Hava çok soğuk. En azından sıcak çayım var. Ha? Sen de mi üşüdün? Biraz çay ister misin?
Hayır, ondan değil.
Ha, sen de yarışmacısın. Bu yüzden titriyorsun. Çok gerginsin. Ben Fabia. Peki senin adın ne?
Ben Bianca. Bu yarışmada ben de yarışacağım. Buz pateni kategorisinde ve evet şu an çok gerginim.
Endişelenme. Harika olacağına eminim.
Bunu söylemesi kolay Fabia. Bir zamanlar harika kayardım ta ki bir şey olana kadar.
Ne oldu peki?
Köpek olimpiyatlarına katılmak için çok sıkı prova yapıyordum. Ve jüriyi etkileyebilmek için buz pateni dünyasının en tehlikeli hareketlerinden birini deneyecektim. Geriye doğru 3 takla. Ama yeterince ivme kazanamadım. Yeterince hızlı değildim. Ve hoşça kal paten.
Yani o zamandan beri hiç buz pateni yapmadın mı?
Yarışmalara katılmadım ama çok seviyorum. Bu benim tutkum. Geçen gün Talent Show posterini gördüğüm zaman sahneye geri dönme zamanımın geldiğine karar verdim.
Hadi buzları kıralım. <laughs> Ve ilk yarışmacımız gelsin.
Oh, zamanı geldi. Gösterini yapmalısın. Tribünden sana tezahürat yapacağım. Hadi.
Evet, sizi daha fazla bekletmeyeceğim. İşte karşınızda Bianca. Bianca'nın çıkması biraz zaman alacakmış gibi görünüyor. Acaba dondu mu? Hadi Bianca, seni bekliyorlar. İşte yine başlıyoruz. Hadi Bianca için kocaman bir alkış alalım.
Nereden biraz buz bulabilirim acaba? Ah, görüntülü arama.
Merhaba, Kiara numaranızı verdi, ben kuzeniyim.
Aa, sen Shiara'sın. Senden çok bahsetmişlerdi.
Sizi ziyaret etmeyi çok istiyorum ama önce bazı şeyler sormalıyım.
Tabii, neye ihtiyacın varsa.
Bir şey unutmamak için bir liste yaptım.
Ah, anneciğim.
Kızın bir tarzı var ve yüzü çok tanıdık görünüyor.
Onu daha önce hiç görmemiştim. Aksi halde bu zarif hareketleri hatırlayacağımdan eminim.
Aa, son seferinde olduğu gibi başarısız olacağım ve herkes bana gülecek ya da daha kötüsü çok fena yaralanacağım. Bırakmak daha iyi. Düşmüş gibi yapıp yarışmayı bırakacağım. Çok canım acıyor.
Bianca!
Durum ciddi mi?
<laughs> Hiç ciddi değil.
Emin misin?
Evet, bence sizin onu büyük finalde görmeniz gerekiyor.
Aa, böyle söyleme. Ben bunu istemiyorum.
Biz kararımızı verdik. Finallere çıkmayı hak ediyorsun.
Hala onu nerede gördüğümü hatırlayamıyorum kızlar.
Televizyonda mı?
Süpermarkette mi?
Sanırım sonunda ultra donuk jelim Permafrost 2000'i deneyebileceğim. Sadece sahnenin sihirli dokunuşuna ihtiyacı var. Dünyanın en iyi buzu, buz pateni pistinden gelen buzdur. Sadece tepeleme küçük bir kaşık buz yeterli olacaktır. Aa, saçım, ne oldu? Aa, bu çok ağır.
Korkunun seni felç etmesine izin verirsen tutkundan vazgeçmek zorunda kalacaksın. Ve çok yazık olacak. Çünkü buzda kaymak senin hayalinse hayalinden vazgeçmemelisin.
Hey, kim olduğunu biliyorum. Sen patenci Bianca'sın. Küçükken hayranındım. Yarışmaya geri döndüğün için çok sevindim.
Teşekkürler ama kendime pek güvenmiyorum. Tekrar yaralanmaktan çok korkuyorum.
Benim bir fikrim var. Güven bana.
Vay! Havalı saç modelimi burada yaptırdım.
Pembe sana çok yakışmış.
Hadi Bianca. Şimdi sen de çok bayılacağın bir color boost deneyeceğim.
Ice Skater Style. Vay canına, bu muhteşem ama...
Ama ne? Korkunu bir kenara bırak. Bütün gününü neler olacağını düşünerek geçirirsen hiçbir şey yapamazsın. Harika görünüyorsun. Destek olan arkadaşların var. Ve en önemlisini sakın unutma. Buz pateni yapmaya neden başladın?
Buzda kayarken çok mutlu oluyorum.
İşte bu.
Telefon. Merhaba Şiara.
Merhaba Fabio, tavsiyene teşekkür etmek için aradım. Birkaç gün sonra Glam City'ye geleceğim. Aa, saçına ne oldu öyle?
Sadece jelle ufak bir sorun yaşadım.
Alaska'da başıma benzer bir şey gelmişti. Buzu kırmak için ne kullanabileceğini biliyor musun? Buz kırıcı. Hoşça kal Fabio.
Buz kıracağı. Bakalım buz kıracağını nerede bulabileceğim? Önerin için teşekkürler, deneyeceğim.
Bianca, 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 Bianca.
Evet.
Güzel.
Evet. Hadi Bianca, bunu yapabilirsin.
Sen harikasın kızım. Kesinlikle sende var.
Ne var?
Yetenek, şampiyonlarımızdan birisin.
Biri bana yardım edebilir mi? Kırıldı. Sonunda saçımı düzelttim. Ama daha önemlisi Bianca, başardın.
Bence Bianca prova yapabilmek için jelini kullanabilir amca. Jelinle bir buz pisti yaratabilir.
I love VIP Pets.